Yeni sürpriz konuk. Bizim de bugün haberimiz oldu.
Benim pek sürprizim kalmadı. Sıkıcı değilim lütfen. İzmir'de sıradan bir gün. Muhabbet koyulaştı, neler anlatacak? Açıkladım.
Begüm'den şok gerçekler. Sapık Sude.
Biraz. Oha.
Saygılar. Bir daha görüşmeyelim.
<laughs> Ben işerken herkes gördü. Madem kırpıyoruz benimkini de kırp. Ağzımdan.
Biraz bana gülün. İşte.
Benim ilgilen değil.
Çocuk flörtü sen.
Hepinize selam arkadaşlar. Kamera çok sağlam, durum bir daha yapacağım.
Bence şundan dolayı bunu yere koyarsak bence kalır.
Çok mantıklı. İşte benim kendimi salak gibi hissetmem bugün. Çok doğal.
Hay.
Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Ben Gülşah.
Ben Sude.
Ben Begüm.
Evet, bugün yanımda arkadaşlarım var. Sizlere çok önceden bir tane gönderi paylaşmıştım. Bize soru sorun gibimsine. Sürpriz konuk demiştim. Begüm kendisi. Size de yeni sürpriz konuk. Bizim de bugün haberimiz oldu.
Benim pek sürprizim kalmadı.
Sude ile hiç videomuz yok kanalda.
Evet.
Begüm'le var galiba vloglarımız falan ama Sude benim vloglarımda da çok az var.
Ha, bizim çünkü bir yerlere gittiğimizde ya da bir şey yaptığımızda çekilecek bir şey olmuyor abi. Çok saçma sapan oluyor.
Sıkıcı mısın Sude?
Sıkıcıyım ben, çok sıkıcıyım.
Sude bu arada Koç Üniversitesi'nde okuyor.
Ne alakası var?
Begüm Besyo okuyor. Sude Koç Üniversitesi'nde <laughs> ama ne okuduğunu söylemiyorum, farkında mısın?
<laughs> Sadece Koç Üniversitesi.
E, Besyo ile ilgili soru sormak isterseniz aşağı yorumlara yazın. Begüm cevap verir diye düşünüyorum.
İnşallah bir gün. <laughs> Şaka veririm.
Ee, Sude Koç Üniversitesi ile ilgili sorularınız varsa onu da aşağı yazabilirsiniz. Girip cevaplarsın artık.
Olur, tamam.
<laughs> Soru başına benden ücret alırsınız, tamam mı?
<laughs> Anlaştık. Para varsa tamam.
Evet, şimdi bakın size gönderi atmışım. Herkes kim geleceğine dair tahminde bulunmuş. Neden kim gelecek diye tahminde bulunmuş? Bir tane bile Begüm yazan yok, biliyor musunuz? Boş ver, kötü, hoş olmayan isimleri de görüyoruz.
Tüh.
<laughs> Niye bu kadar güldün? <laughs> Tamam, şimdi başlıyoruz, tamam mı sorularla?
Sıkıcı değilsin. Tamam ağlama.
Evet abi, sıkıcı değilim lütfen.
Evet, şimdi tekrardan deprem oluyor, sakin olun.
İzmir'de sıradan bir gün.
<laughs>
Siz de komik bir insan, farkında mısınız? Kendisi sıkıcı diyor.
Komiyim tabii.
Sıkıcı değil.
Sıkıcı değilim.
<laughs>
Böyle hem sorularınızı cevaplayacağız hem sohbet edeceğiz üniversiteyle ilgili ama üf, ben o kadar açık sohbetler edemeyeceğim. Neyse.
Edersin edersin. Muhabbet koyulaştın, neler anlatacak?
İzlerler. Edemem. <laughs> Tamam, şimdi buradan sorularınızı cevaplayalım. Sonra başka soruları cevaplarız kendi kendimize. Bir de üniversite hakkında konuşuruz. Şimdi birisi demiş ki
Ben üniversite hakkında konuşmasam birisinin keşfetinden çıkarsa hiç hoş olmaz.
üniversite hakkında konuşuyoruz. Sadece Sude konuşuyor.
<laughs> Ya neyse birisinin keşfetine çıkmaz ya ama deyip de en olmadık insanın karşısına da çıkarsın.
Kimsenin keşfete çıkmaz herhalde yani. Begüm kapakta.
Açıkladım.
Begüm'den şok gerçekler. Kapakta böyle yazıyormuş. Bütün Çanakkale Begüm'ün videosuyla
Çarpıcı gerçekler.
Yapma. <laughs> Yapma yanarız.
Tamam peki. Keşke bu anda burada olsaydım dediğiniz bir anınız var mı?
Ana nasıl şu anda burada olacak ama? Anadaki kişinin
Keşke
Ya mesela
anladım.
o zamana gitseydik mi?
hayır. Hayır, keşke bir şey yaşanıyor. Keşke ben de bu anda olsaydım. Hani mesela birbirimizin hayatında da olabilir bu.
Ha evet tamam, ben ben bunu gayet iyi açıklayabilirim.
Ben tahmin ediyorum.
Şöyle, Biz farklı okullarda olduğumuz için lisede.
Aynısını diyecektim. Lisede
Yani siz lise çık, liseden çıktıktan sonra geziyordunuz, eğleniyordunuz falan. Ben hiç denk gelmiyordum bile yani.
Koçu kazandı. <laughs> Konuşmak istemiyorum bu kadar. Begüm senin var mı?
Ama çok kıskanıyorum.
Bir yaş küçük olabilirdim ya.
Ha evet, Begüm bizden bir yaş büyük. Bilmiyorum, benim keşke şu anda burada olsaydım dediğim anım var mı ya?
Bak bunu gördüğümden beri düşünüyorum. Ama yok yani.
Ha, benim genel olarak keşke o zaman orada olsaydım dediğim olayın içinde sen oluyorsun zaten. Sen olduğun için de birazcık.
<laughs> Sapık Sude. Benim yok galiba düşününce. Aslında şey de olabilir. Ben handball bıraktığım zaman siz bir süre daha birlikte gittiniz geldiniz falan ya. Ben mesela isterdim yine.
Ha.
Handball bırakmamayı isterdim büyük ihtimalle.
Ben bırakmasam da bir şey fark etmiyor biliyor musun? <laughs> Tek başıma devam ediyorum.
İşte biz Begüm'le handball'dan tanışıyoruz bu arada. Begüm hala devam ediyor. Kaç yıl oldu ya?
on iki. Kardeşimden sayıyorum biliyor musun?
Oha.
Oha. on iki yıl. Ben yedinci yılda bıraktım.
Oha, yedi de çok fazla.
Yandı benim her şey. Biz lisanslı oynuyorduk. Begüm mesela şu an profesyonel iyice artık yani okulunu falan okuyor.
Evet. Ben bir yıl gittim arkadaşlar, pes ettim sonra bir yıl.
<laughs> Tamam.
Bir yıl.
Sude'nin. Sen kaleciydin.
Ben sonra kaleci oldum değil mi? <laughs> Ben nasıl oldum biliyor musun?
Sen nasıl kaleci oldun?
Muhsin Hoca yüzünden.
Bir hoca vardı.
<laughs>
Benim
Hocam, Mustafa hocam. Travmalarımın en büyük sebebisiniz ama yine de teşekkürler.
şöyle galiba benim oynayışımı pek beğenmiyorlardı. Yüksek artık takıma geçiriyorlardı ya. Yüksek takımdaydınız ya. Bizden sonra geliyordunuz antrenmanlara hatta.
Çok havalıydık.
Evet, havalılardı bu arada.
Ya ya.
Ben hep sizin takıma geçmeye çalışıyordum.
Havalı olduğumun farkındaydım.
Ama geçemiyordum çünkü oynamam sizin kadar iyi değildi. Sonra bana dediler ki en azından seni kaleye alalım. Kalede iyi olursan belki geçebilirsin. Sonra ben kaleye geçip kalede dedim.
Ama gel ya sen antrenman.
Mustafa Hoca'nın kalecilere dediği çok kötü bir hakaret vardı.
Bok çuvalı.
Bana da bok çuvalı diyordu bu arada. Ben düşüyordum, patates çuvalı gibi bok çuvalı gibi düştün diyordu bana yere yani ben orada ölmüşüm.
Bana sandalye diyor. Bak şimdi ben sana söyleyeyim.
Diyor sandalye yerinize koysak diyor daha iyi durur diyordu ya manyak.
Bok çuvalı diyordu favorim ama bok çuvalı.
Ben sonra şeye geldim.
<laughs> Armut diyordu, öküz diyordu,
Bir dakika.
Mustafa Hoca bize her şeyi
Ya bir
köşeli jeton
diyordu.
dakika bir şey soracağım.
diyordu.
Aşağıda bir tane şey var. Spor salonu vardı ya.
Biliyorum yazın gittiğimiz.
He.
Ha, yazın gidiyor. Onlara geliyordum.
Caminin yanında. Evet onlar da hatırlıyorum işte.
Onlarda vardım.
Çok
Evet, yazın
Onlar da
eğlenceli
vardım. Evet, o
hatırlıyorum.
zamanlardı.
zaman vardım.
Hayatınızda en çok utandığınız an neydi?
Çok güzel.
Ben bunu çok net biliyorum. Ben bunu lise dedikoduları videosunda da anlattım.
Ben anlatırım bu arada hayatımda unutandığımı.
Anlat.
Çocuktum. Çok tuvaletim gelmişti. Dışarıda oynuyorduk. Sonra bizim apartmandaki bir abla dedi ki gel dedi bahçeye işe boş ver. Küçüksün sen dedi. Ben işerken <laughs> herkes gördü.
Benim şeydi ya, lisede birisine açılmıştım.
Küçüktüm çok küçüktüm.
Buraya şey yaparım.
Aa.
Bir dakika, madem kırpıyoruz benimkini de kırpıyoruz.
Hayır, ismini kırptım ben sadece.
Olsun, benimki daha kötü.
Anlatmasaydım açıktı.
Ağzımdan kaçtı.
Aslında nasıl kaçabilir ya?
Ağzımdan kaçtı ya.
Anlattım bayağı bilinç. Ben çocuğa açıldım. Kod ismi Papatya'ydı geçen videolarımızda da. Arada tatil vardı, tamam mı?
Tamam.
Ben buna güvenerekten çocuğa açıldım. Hatta o gün sen de açılmıştın birine.
Ya ben öylesine
Biz
Ya iki salak yine.
açılmıştım.
herkes bir kişi daha var.
<laughs>
Üç kişi açıldık. Üç red yedik, tamam mı? <laughs> Neyse. Ondan sonra
Bunu lütfen üniversitede
benim hayatımdaki ilk ve son reddi. İşte Ondan sonra ben güveniyorum.
benim ilk ve son.
Bir hafta geçti. Bir haftalık tatildi. Bir haftanın sonunda ilk gün ben çıkmıyorum reddedildikten sonra o sınıftan asla çocukla yüz yüze gelmemek için. İkinci günü yangın merdiveninde kapalı kaldım çocukla. Çocuk, flörtü, ben.
Oo, lazım.
Üçümüz. Ondan sonra iki...
Çocuk flörtü sen.
Evet çocuk, çocuğun flörtü ve ben.
Oha.
Yangın merdiveninde kapalı kaldık. İki arkadaşımız daha vardı yanımızda. Benim ellerim titriyor. Kapıyı çalıyorum kapı açılsın diye. Kimse asla gelmiyor. Çok kötüydü. Ben artık başka bir arkadaşımızı aradım. Dedim ki kapıyı açar mısın? O geldi. Bir de bu çocuğun arkadaşı geldi kapıyı açmaya. İkisi aynı anda açtı. Çocuğun arkadaşı beni gördü. Çocuğu gördü. Çocuğun flörtünü gördü. Şöyle bir irkildi. Ondan sonra ben küfür ederek çıktım zaten orada. Çok utanç vericiydi. Ellerim ayaklarım titremişti. Şimdi Begüm rezalet anısını düşünüyorken Sude bir sıçma anısını anlatacakmış.
Evet, ben anlatacağım. Aslında bu sıçma anısı gibi değil de daha çok bir şanssızlık.
Ben de anlatacağım.
Dünyanın en şanssız insanı gibiyim. Ramazan bayramı. Akşehir'den buraya geliyorum, İzmir'e geliyorum.
Hı hı.
Sonra orada normal hani trende şey olur ya, erkeğin yanına kadın alamaz, kadın yanına erkek
Aa, buldum.
Ha evet.
alamaz. Ben öyle diye biliyordum. Sonra ikili yerde bir, bir yer aldım. Yanıma kadın oturacaktı. Şöyle önce biz yanımda kuzenim oturuyordu. Onlar Afyon'da indiler. Sonra Afyon'da indikten sonra yanıma başka bir tane kadın gelecek diye bekliyordum. Yanıma adam geldi oturdu.
Aa.
Bütün gece geldi, on saat sürüyor Afyon'dan İzmir'e gelmesi. Sonra diyorum ki yani nasıl oluyor hani böyle bir şey falan filan.
Hı hı.
Sonra adama dedim ki hani siz dedim doğru yere oturduğunuzdan emin misiniz?
Trans mıydı?
Adam bana bakıyor dik dik, hiçbir şey demiyor. Sonra ben de diyorum ki hani ben hani oturamam istemiyorum, hani on saat sürecek bir tren yolculuğu var.
Cinsiyetçi Sude.
Sonra adam bana bakıyor. Adam bir şeyler dedi. Sonra telefonunu çıkarttı, yazdı telefonla bana gösterdi. Sağır dilsizmiş adam. Böyle engelliymiş.
Aa.
Sonra işte bir türlü anlaşamadık işte ne yapacağız ne edeceğiz. Sonra ben telefondan yazdım, adama gösterdim. Adam telefondan yazdı, bana gösterdi. Dedi ki bir tane arkadaşım var, var onunla yer değiştirir misin diye yazmış. Okey, o tekli mi o teklide mi oturuyor yazdım. Evet dedi, tamam değişelim dedim. Sonra arkadaşı geldi. Benim eşyaları aldı oraya götürdü. Hiç konuşmuyor adam ama. Aldı eşyaları oraya götürdü. O da aynı şekilde engelliymiş. Bütün gece böyle uğraştık durduk. Ben bayağı bir saat falan yer bulamadım.
Aha.
Benim ilk armasından bizim kızlarla erkeklerin bir takımı vardı ya.
Aha. İlk arması hemen ne diye bilinçlendireyim. Handball oynuyoruz ya biz. İzmir ilindeki bütün takımlardan seçmeler yapılıyor. İzmir bir takım çıkartıyor. Bütün takımları karıştırarak İzmir adına yolluyor yani. İlk arması o.
Aynen. Şimdi biz kızlar olarak en üstteydik.
Ben de anlatacağım. Benim de bir ilk arması anım var. Begümlerin yıl...
Ben de gördüm ilk arması bir tane. Lütfen.
<laughs> Yıllar hemen.
İlk armasına gitmek ama o zamanlar çok havalı bir şeydi böyle.
Hmm.
Evet ya.
Seçiliyordu ilk arması.
Ben seçilmeyeceğim diye düşünüyordum.
İlk yıl ben seçilmedim.
Seçildin mi?
Ben ikinci yılda seçilemeyeceğimi düşündüm.
Sen de seçildin.
O yıl en iyi kaleci olamadım biliyor musun?
Ben ikinci yıl seçildim.
Teacher yüzünden.
Niye?
Benim yerime sürekli Leman'ı sokuyordu. Gol yedikçe fark açılıyordu. Leman yani kusura bakma da. Neyse.
Kötüydün falan.
Onun yüzünden gittiler. Bizim üçüncü olan Bolu muydu? Onun kalecisi hiç çıkmıyordu ve onu en iyi kaleci yaptı.
Oha. Rezalet anımı mı?
Ya sen biliyorsundur ya, teacher bunu anlatmıştı biz antrenmandayken. Telefon toplama mevzusu vardı.
Güzel hatırlıyorum.
Neyse. Şimdi kızlar erkekler ayrı ayrıyız. Bizim de ertesi gün önemli bir maçımız vardı. Teacher'dan da biz telefonları istiyoruz. Normalde vermeyecekti. Biz yakar topar istedik. O da dedi ki sizi koridorda görürsem dedi telefonlarınızı ele koyarım dedi.
Of bir şey diyeceğim. Tek telefon toplayan bizim takım mıydı ya geceleri değil mi?
Evet.
Bizim hep geceleri telefonlarımız toplanıyordu erken uyuyalım diye.
Erkeklerinki toplanmıyordu. Hatırlamıyor. Biz şey yapıyorduk. Birisine bakacağımız zaman ya da birisini arayacağımız zaman biz erkeklerin odasına gidiyorduk. Erkeklerden rica ediyorduk.
Böyle bir şey yapmadım.
Ben yaptım. <laughs> Neyse. Bir tane yanımızda aile odası vardı. Orada da işte kimler kalıyordu ya? Bilmem, birileri kalıyordu işte bizim takımdan. <laughs> Ondan sonra ben tabii ki de kuralları dinlemediğim için koridorda erkeklerle konuşuyorum.
Bir serseri.
Sonra teacher bir anda çıkmaya başladı. Erkekler karşı ben tabii görmediğim için arkam dönüktü. Teacher beni yakaladı. Dedi ki telefonları topluyorum. O zaman hiç kimse bilmiyordu benim yüzümden yakalandığımızı. Sonra işte rezil olması da devamında. Sonra gittim işte kaptana söyledim telefonlar toplanacakmış falan filan diye. Hiç kimse benden şüphelenmiyor. <laughs> Sonra işte o deplasman bitti. Hatta ilk arması da bitti. Biz şampiyon olduk, döndük. Antrenman yapıyoruz. Kulüp maçlarına hazırlanıyoruz. Yazın bu çimsa şeyine gidiyorduk ya. Ondan önce antrenmanda teacher oturdu. Pınar mı ne sormuştu? Teacher dedi ben bir şeyi çok merak ediyorum demişti. O telefonlar kimin yüzünden toplanmıştı?
Hatırlıyorum bu konuşmayı.
<laughs> O da dedi ki işte her şeyi anlattı.
Hatırlıyorum.
Sonra benim yüzümden dedi. Ben orada bir şey olmuştum biliyor musun? Herkes bana baktı ya, çok rezil oldum hissetmiştim ama iyi ki de yapmışım. <laughs>
İlk armasında son iki maçımız vardı. Biz çok iyi ilerliyoruz. Denizli'deydik hatta, unutmuyorum. Erkekler de bizimle aynı otelde kalıyorlar. İzmir'in erkekleri. <laughs> Manitalarıyla konuşuyor.
<laughs> Öyle bir baktı ki.
Manitalarıyla. Erkekler bizim otelde kalıyorlar. Kızlar gereksiz samimiyet kurdular, tamam mı bu erkeklerle? Sevgili falan oldular bir günde, ben anlamadım.
Oha.
İkinci gün <laughs> biri ayrıldı, ağlıyor aşk acısından hani. Bir günde tanışıp sevgili olmuş, ikinci günde aşk acısından ağlıyordu. Neyse arkadaşlar, çok önemli bir maçımız var, tamam mı? Ondan sonra bu maçı bazı arkadaşlarımız Evet, o, o yüzden şampiyon
Ha hatta o yüzden şampiyon olamamıştınız.
Aa, anlat anlat merak ettim.
olamadık. Şampiyonluğun bir öncesi maç. Biz birincilik, ikincilik maça çıkabilmek için oynuyoruz. Ama bizim bütün kızların bir şeyleri bir yerlerde yani ilk maçta farkla yendik diye. Ondan sonra işte erkeklerle konuşa konuşa sabaha kadar şey yapmışlar. Hatta ben gecesini hiç unutmuyorum. Sözü izlemiştim. Benim favori dizim. Bitti. Yan odada çığlıklar kopuyor. Erkekler kızlar bir arada partiliyorlar resmen. Bizim sabahına maçımız var. Kaptanı gördüm. Dedim ki hayırdır hani ne oluyor böyle, uyumamız lazım. Benim bu şeylik, bilinçlilik o yaşta bile yani.
Harbi.
Kız bana susayım diye soda verdi. <laughs> Niye böyle bir şey yapmıyorum? Sen, sen dedi bu sodayı
Bu nereden sus?
Ya adam susulur mu?
al odaya git. Sakin ol yapıyor bana. Bir de Tuğba ile aynı odadaysan iki tane verdi. Bir soda verdi, yolladı beni.
İki tane susarım deseydi.
Harbi.
Ama ben çok sinirlendim. Teacher'ın yanına gidecektim. Bu arada teacher dememizin sebebi de hocamız bizim Rus'tu.
Rus.
Öyle ablalar hep teacher diyorlarmış. Biz de teacher diyorduk. Teacher'ın yanına gidecektim.
Yeni öğrendim Teacher'ın olduğunu.
Tuğba beni tuttu. Cidden mi?
Bu arada bir şey diyeyim mi?
Evet.
Ben sekizinci sınıftayken elli iki yaşın, elli üç yaşındaydım.
O aksanlı falan manyak mısınız? Evet.
Oha.
Aksanlı falan hiç fark etmedin mi?
Fark ettim de hangi milletten olduğunu bilmiyordum.
Sen salak. Ondan sonra bunlar uyumamışlar. Sabah biz maçta sen bir yenil. Bak o takıma fark atan takıma biz fark atmıştık. Yani öyle düşün. A takımı var. B takımına fark atıyor. Biz de A takımına fark atmışız.
Ha.
Biz B takımına farkla yenildik. Ondan sonra herkes ağlıyor.
Ve
Ama top tutmayı unutmuşlar. O derece sabaha kadar uyumadıkları için top tutulmuyor yani. Atıyoruz birine, top düşüyor. Sadece Tuğba'yla biz oynadık o maçta. Kimse inkar edemez. Tuğba'yla biz uyuduk çünkü saatimizde. Ondan sonra ben ama çenemi tutmam böyle konularda. Soyunma odasına girdik. Tam tombiş bir kız vardı. Bayağı tombiş ama yani böyle. Bana bir koysa oturtur yani o derece. Benim cesaret nereden geliyor bilmiyorum. Ben de öyle dedim ki sabaha kadar uyumamanıza değdi mi yaptım. Böyle şampiyonluğu kaybettik diye bağırdım.
O kız da sen ne diyorsun, ne yalanlar uyduruyorsun götünden dedi bana.
Oh be.
Tam olarak böyle dedi.
Oha.
Ben ayağa kalktım, o ayağa kalktı. Kaptanımız ilk defa bir iş yapıp araya girdi. Yoksa ben dayak yiyorum. Teşekkürler. Hadi size çok önemli bir şey soracağım. Kaç kere aşık oldunuz?
Benimkinin en çoğu takıntıydı ya.
Kaç kere aşık oldum bir dakika şimdi. E, ortaokulda bir kere. Lisede bir kere. Ortaokulda iki kere.
Oha, ortaokulda sen kime aşıktın?
Bir çocuk vardı.
Biliyorum. Sen aşık mıyım, hoşlanıyor musun?
Vardı.
Aşk çok daha büyük.
Ha. Şeyi de ekledim.
Ya.
Birini gördüm, beğendim.
Aşk bu mu?
Bir kere aşık oldum arkadaşlar.
Mahkemesi yok ki.
Lisede.
Ben olmadım sen.
Abim bu değil.
Ben kaç kere aşık oldum hayatımda diye sorarsanız on ikinci sınıftaki aşk mıydı sizce?
Tamam.
Aşktı bence bu arada ya.
Benim o.
Bence takıntı ya.
Takıntı da olabilir.
Takıntı da olabilir ama ben o çocuktan sonra mesela başka kimseye karşı o şekilde bir şeyler hissetmedim.
Ama itiraf edeyim mi? Benim o yaşadığım aşktı. Yalan yok.
Bir.
Bir yani evet.
Video kapatılınca bir şey konuşacağız senin grupla ilgili.
Senin grup ne lan?
<laughs> Hayır, yanlış bir şey değil.
Arkadaş grubuyum. Hadi kapatalım da sonra bir Tuğba'nın yanına gideyim. Ben Tuğba'yı görmek istiyorum. <laughs> Özür dilerim bak.
Dünyada herhangi birini seçme şansın olsa kiminle akşam yemeği yemek isterdin?
Ben bunun cevabını
Ölmüş ölmemiş.
Ama bir dakika.
veremem.
Ama şöyle bir şey var. Akşam yemeği yiyip ayrılacağız mı? Yoksa devamı gelecek mi bu işin?
Yiyip ayrılacaksın.
Sen devamı gelsin mi?
<laughs> Kim? Kenan Yıldız.
Ne Kenan Yıldız ya? Ben Atatürk'le yemek yemek isterdim karşılıklı.
Ben de Atatürk diyecektim.
Aa, çok mantıklı, ben de istiyorum.
Atatürk olmasa Atatürk dışında. Herkes Atatürk der burada çünkü. Kenan Yıldız.
Evet.
Hayır.
Senden küçükmüş ha.
Evet, iki bin beşli.
Evet, iki bin beşli.
Kenan Yıldız.
Nasıl ya, benden de.
Kendisinden küçük olduğunu çok sonradan fark ettim. Peki benden büyük.
Unutuyorum lan. <laughs> Evet ya.
Ee, ünlü olmak ister miydin? Ne şekilde?
Ben bir de ünlü olmak isterdim ya. Yeliz Özel gibi olmak isterdim.
Böyle hayır, yazar, oyuncu, influencer.
Söyledim ya.
Ne dedim duymadım ki.
<laughs>
Ben gerçekten geri zekalıyım bugün ya.
Yeliz Özel gibi olmak isterdim.
O kim?
Aman iyi. <laughs> Tempolu işte oyuncu.
Sen ne isterdin? Sen de böyle bir...
Ben influencer olmak isterdim.
Ya.
Hiçbir şey yapmıyorum. Düşünsene iki makyaj yapıyorsun, tanıtım gönderip gönderiyorlar. Beleş her şeyi şey yapıyorsun.
YouTube'dasın şu an.
Beni yapsanıza.
<laughs> YouTuber olmak isterdim. Sen?
Ben oyuncu olmak isterim ya. Ben zaten oyuncu olmak istiyorum. Nasıl öleceğine dair gizli bir ön sezim var mı?
He?
Nasıl öleceğine dair gizli bir ön sezin var mı?
Karanlıktan ölüyorum ben, gerizekalı oldum. Ee, bu hayatta olmasından korktuğunuz şey.
Yalnız kalmak. Ben yalnız kalmaktan çok korkuyorum. Bir şey soracağım.
Yalnızlık mıydı?
Benim bir tane videom var, toksik arkadaşlıklar videosu. Siz onun üstünüze mi alındınız?
E, biraz.
<laughs> Yani <laughs> alın alın.
O zaman alalım.
Ben orada bahsettim sanki. Onlar değil gibisine ya. O video ben, ben öyle bir şey
Biz biraz
Ne videoymuş
hatırlıyorum.
üstümüze alındık, biz onu konuştuk.
arkadaşlar.
Evet, ben bunu duyduğuma şaşırmıştım çünkü bilmiyorum.
Niye niyet niye kısmet gibi olmuş onunki.
<laughs> O video ne yankı uyandırdı bizim grup açısından.
O harbiden yemin ediyorum ya. <laughs> Anladım.
Birbirinizde sevdiğiniz ve nefret ettiğiniz özellikler.
Sude'yle ana sınıfından beri arkadaşız.
Vardır yani. Keşke böyle olmasaydı da biraz daha şöyle olsaydı vardır.
Biraz bak sen değil, senin ailen mesela keşke biraz daha rahat olsaydı.
Ben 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 de çok istiyorum bunu.
Biri geldi. Sude'nin annesi mesela daha rahat olsaydı daha sev daha eğlenebilirdik Sude'yle, biz uçardık.
Evet aynen bence de. Ben de daha çok eğlenirim.
<laughs> Begüm'ün sevmediğim özelliği, biz Begüm'le konuşmuyoruz kaç, bir yıldır falan değil mi?
Ben Tuğba'yla da konuşmuyorum ki, biliyor musun sen?
Oha bir yıl oldu mu?
Ben kimseyle konuşmuyorum şu an.
Ama biz ciddi anlamda konuşmuyorduk. Bir nedenimiz vardı. Oraya çok zaman girdi. O yüzden <laughs> unuttum mesela Begüm'ün sevmediğim bir özelliği var mıydı? Begüm çok pozitif ya. Hiç ben seni negatif görmedim biliyor musun?
Vallahi bunu herkes diyor ya.
Evet evet pozitifsin gerçekten de.
Videoda da bak mesela bir tane şey olduğu sahne yoktur.
Üniversitede de onu diyor.
<laughs> Böyle bir üzüldüğüm falan.
Yok bazen gözüm dalıyor da.
Durduğu sahne yoktur.
Gözüm doldu.
<laughs> Gözüm dalıyor.
Video çekiyoruz Cansu, girme. Kapı kapıyı. Ne oluyorsun bize bakarak?
Gülşah'ın sevmediğim özellik kötü bir abla. <laughs>
Kötü bir abla mıyım ben? Kötü bir abla olmadığımdan bahset.
Çocuk bıkmış yazık korkuyor.
Kötü bir abla beni hiç sevmiyor.
<laughs> Akşam olacakları gör.
Arkadaşlarına karşılık beni sattı.
O kadar kötü bir abla değilim. Arkadaşlarıma karşı sizi satmışım öyle de.
<laughs> Daha kötü.
Sen beni böyle mi görüyorsun? Eğer birbirinizi sevmediğiniz özellik. Sen söyle, ben de sevmedim.
Bence iletişim eksikliği.
Ben mesela şey huyumu da sevmiyorum. Bir şey oldu ben içime atıyorum mesela daha çok.
Ve sonra patlayıp çok yanlış
Beni çok umursamadım.
Beni kırdın mesela diyelim.
anlaşılmalar.
Hiç sana söylemiyorum bunu. Kendi içime döküp kendi içimde hallediyorum. Ve böyle bunlar katlandıkça patlıyor bir noktada.
İşte çok insan öyle yapıyor.
Ya iletişim kesiyorum direkt bir
Aynen evet.
İşte bir şey değil mi?
insanla.
O yüzden de bizim kavga etmelerimiz oldu.
İletişim eksik.
Ve yanlış anlaşılmalar. Senin yanlış söylemleri.
Ben biraz da neye bağlıyorum biliyor musunuz?
Anneannen arıyor.
Allah annen ne alaka şimdi?
Tamam, en değerli hatıran nedir?
Bak hiç unutmuyorum.
Madalyaları.
Anlatacağım. Yıl iki bin on beş tamam mı? Anlatacağım, çok saçma diyeceksiniz ama benim için çok güzel bir şey. İzmir'de aşırı sıkılıyorum. Benim hiçbir akrabam burada yok. Biz de hep Konya'ya, memlekete gidiyoruz. Orada bir şeyler oluyor. Yani eğleniyoruz, ediyoruz falan. Sonra oraya gittik. Sonra o gün çarşıya çıktık. Annemleri falan yok ama ben tek başımayım. Dayım beni kuzenimi almış gezdiriyor falan.
Hı hı.
Bir yola girdik. Bizim köydeki bir yol var. Dayım bana dedi ki gel araba sür dedi. Ana yoldayız. O zaman iki bin on beş, beşinci sınıftayım.
Araba sürmek mi? <laughs>
Dayım beni dizime oturtturdu. Arabayı ben sürüyorum. Açtı camı full. Aa, ben de bir müzik açtım, sevdiğim müzik. Böyle bağıra bağıra.
Ya beşinci sınıfta manyak.
beşinci sınıftayım. Ama işte biz <laughs> dayım yapıyor.
Pedala yetişiyorlar ya.
Öyle bağıra çığıra eve kadar gittik öyle arabayla.
Aa ne güzel.
Hiç unutmuyorum. Çok çok güzel bir anıydı.
Benim en değerli anım şampiyon olmuştuk. Ömer Hoca'ya kupayı vermeye gittik ya.
Oo.
Benim madalyalarım.
Çok iyiydi.
<laughs>
<laughs> Madalyalarım.
Bir de şey Ömer Hoca'nın bize Kastamonu'da yazdığı ve o bir de bu kolye kanki.
Mektup yazdığı şey mi? Ben onu kaybetmişim, bulamıyorum ya.
Bir şey kapatalım çıkalım hadi ya.
Tamam arkadaşlar, kapanışı yapın.
Saati değil. Bay bay.
Görüşürüz.
<laughs>
<laughs>
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayın.
Hadi.
Sohbet ederiz yorumlarda. Instagram hesabımı buraya yazıyorum. Siz ister misiniz?
Benimkini de yaz.
Tamam, Begüm'ünkisi de.
Benimkini de yaz.
Benimkini yazma.
Beni ünlü eder misiniz?
Begüm çünkü burada. Tamam, Begüm'e eğer şey yazarsanız, Gülşah'tan geldik yazarsanız kabul eder isteğinizi.
<laughs>
Öyle, hadi hoşçakalın.
Yani hesabım açık olmasın. <laughs>